Merhabalar, kanalıma hoş geldiniz. Xiaomi telefonlarda desen kilidi ya da şifreyi nasıl etkinleştiriliyor onu sizlere paylaşacağım. Akıllı telefonlarda bildiğiniz gibi bütün bilgilerimiz içindedir. Telefon çalındı, kayboldu ya da bir yerde unuttuğunuzda başkaları bilgilerimize erişmemesi için desen kilidi ya da şifreyi etkinleştirmemiz gerekiyor. Evet, bunu yapabilmemiz için menüden ayarlara giriyoruz. Ayarlardan her zaman açık ekran kilit ekranına giriyoruz. Aşağı doğru kaydırıyoruz. En altta şifreler ve güvenlik diyoruz. Üstüne tıklıyoruz. Ekran kilidi aç, yüz ile kilit açma, parmak izi ile kilit açma. Biz bunu ekran kilidi diyoruz. Şurada gördüğünüz gibi 3 tane güvenlik kilidi var. Desen kilidi, pin kodu, şifre. En alttakine başlayalım. Şifre dediğimiz, biraz bekleyelim. 3-4 saniye bekletiyor. Hem rakamlarda hem harflerde oluşmaktadır. Pin kodu sadece rakamlarda oluşmaktadır. Pin dediğimiz aynı zamanda sim kart pini de oluyor. Ama telefonda güvenlik nedeniyle pin oluyor. Şöyle gördüğünüz gibi 4 ile 16 karakter yapabilirsiniz. Onlar sadece rakamlarda oluyor. Desen dediğimiz ekranı çizerek kilidi açıyoruz. Evet, iki kere çizmeniz gerekiyor. Aynı şekilde yaptıktan sonra onaylamak için tıklıyorsunuz. Parmak iziyle ekle. Parmak izi eklemiyorum. İptal diyorum. Evet, şu anda ekran kilidi etkinleşti. Hemen deneyelim. Evet, şöyle gördüğünüz gibi desen kilidi. Yanlış girdiğiniz zaman 29 saniye cihaz kilitleniyor. Diyelim ki yerde unuttunuz ya da kayboldu veya da çalındı. Bunu böyle deneyecekler. 29 saniyeden 5 dakika, 10 dakika, yarım saat, 1 saat bu şekilde cihaz kilitleniyor. Kilitledikten sonra da bilgilerinize erişemezler. Bilginiz olsun.
Evet, doğrusunu yapalım. Evet, gördüğünüz gibi desen kilidi, şifre ya da pin kodu etkileştirmeniz gerekiyor. Bunu oluşturduğunuzdan güvenlik nedeniyle.